Konumuz çokgenler. Önce çokgen tanımıyla başlayalım. N büyük eşit 3 olmak üzere herhangi üçü doğrusal olmayan n tane noktanın birleştirilmesiyle oluşan şekle çokgen denir. Buradan görüyorum ki n büyük eşit 3 dediğine göre üçgen de aslında nedir? Bir çokgendir. Başka bir şey, çokgenler kenar sayılarına göre isimlendirilirler. Yani üçgense buna ne diyorum? Üç kenarlıysa üçgen, dört kenarlıysa dörtgen, beş kenarlıysa ne diyoruz buna? Beşgen diyoruz. Peki n'den kasıt ne? Buradaki tanımdaki n'den kasıt aslında nedir? Kenar sayısıdır. Ama aynı zamanda açı sayısıdır. Aynı zamanda köşe sayısıdır buradaki n. Geçelim çokgenlerin çeşitlerine. Konveks ve konkav, yani dış bükey ve iç bükey olmak üzere çokgenleri ikiye ayırıyorum. Adı üstünde aslında dış bükey, bakın bütün köşeler dışarıya doğru bir büküm oluşturmuş. Ama tanımını vermek istersek de tüm iç açıları 180 dereceden küçüktür. Konkav iç bükey dediğimde ise bakın içeriye doğru bir büküm var burada. Buradaki iç açıya baktığımda, yani bir çokgenin konkav olabilmesi için en az bir iç açısının 180 dereceden büyük olması gerekiyor. Peki çokgenlerin genel özelliklerine geldiğimde dış açılarının ölçüleri toplamı 360 derecedir. Çokgen kaç kenarlı olursa olsun dış açılarının ölçüleri toplamı 360 derecedir. Peki iç açılarına geldiğim zaman çokgen n kenarlı ise n eksi 2 çarpı 180 derecedir. Peki ben bu formülü unuttum. Kendim nasıl hatırlayabilirim bu formülü? Üçgeni biliyoruz zaten. Üçgenin iç açıları toplamı nedir? 180 derecedir. Bir dörtgen yaptığımda bakın dörtgenin iki tane üçgen oluşuyor değil mi? O zaman dörtgeninki 2 çarpı 180'dir. Veya işte beşgen yapacak olursam beşgeni bakın 1, 2, 3 nedir? 3 çarpı 180'dir. Hey bakıyorum üçgen 3 kenarlı 1 çarpı 180, 4 kenarlı 2 çarpı 180, 5 kenarlı 3 çarpı 180. O zaman n kenarlı olursa n eksi 2 çarpı 180'dir.
Örnekle devam ediyoruz. İç açıların ölçüleri toplamı 900 olan çokgen kaç kenarlıdır? Bu kısımlarda videoyu durdurarak soruları siz çözebilirsiniz. Şimdi iç açıların ölçüleri toplamı. Ne demiştik iç açıların ölçüleri toplamına? N-2 çarpı 180. Neye eşitmiş? 900'e. Her iki tarafı 180'e bölersem n-2 buradan ne geliyor? 5. Eksi 2'yi de diğer tarafa attığımda n ne geldi buradan? 7. Yani bu çokgen kaç kenarlı? 7 kenarlı. Diğer bir örneğimize baktığımızda şimdi bunu birçok yoldan çözebilirim. Yani dış açılar toplamından da çözebilirim, iç açılar toplamından da çözebilirim. Fakat dış açılardan gitmek daha kolay. Neden? Çünkü tek bir değer var. Yani hani n yerine şu değeri koy, bunu çıkar, onunla çarp yerine dış açıların ölçüleri toplamı 360. Peki buradaki dış açım 85, dış açım 70. Buradaki dış açımı bulabilir miyim? 180'den çıkarttım 70. Buradaki dış açı 180'den çıkarttım 80. Alfanın kendisi de zaten dış açı. O zaman dış açılarının ölçüleri toplamı ne diyorum? 360'tır diyorum. 305 yapıyor burası. Alfa da buradan ne gelir? 360 eksi 305'ten 55 gelir. Diğer örnek dış açılarından 3 tanesi 40 derece, 2 tanesi 50 derece, diğerlerinin her biri 20 derece olan çokgen kaç kenarlıdır? Şimdi 3 tane dış açı neymiş? 40 dereceymiş. Bunların toplamı o zaman ne olur? 3 çarpı 40'tan 120 olur. 2 tane dış açı 50 derece. Bunların toplamı ne olur? 2 çarpı 50'den 100 olur. Diğerleri dediği bilmiyorum sayısını değil mi? Diğer x tanesinin de 20 derece. Bunların toplamı ne olur? X çarpı 20'den 20x. Peki bunların tamamı dış açılar toplamı değil mi? Yani ben bunları topladığımda nereye eşit olacak? 360 dereceye. Peki burası ne geliyor? 220 artı 20x. 360'tan çıkartırsam 220'yi 140 eşittir 20x. Her iki tarafı 20'ye böldüğümde de x'ini buluyorum. 7. Peki bu bulduğum 7 nedir? Aslında diğerleri denen kısım değil mi? Şurası. Şimdi 7 tane dış açı 20. 2 tane de burada var, 3 tane de burada var. Toplam dış açı sayım nedir aslında? 12'dir. 12 tane dış açım varsa 12 tane iç açım, 12 tane de kenarım var demektir. Demek ki bu çokgen kaç kenarlı? 12 kenarlıdır.
Peki az önce verdiğimiz genel dört çokgenlerdi. Bunlar ise düzgün çokgenler. Düzgün çokgenlerin genel çokgenlerden farkı ne? Tüm kenar uzunlukları eşit, tüm iç açılar eşit, tüm dış açılar eşit olan çokgenlere düzgün çokgen diyorum. Burada mesela üçgenlerin düzgünü nedir? Üçgenlerdeki düzgün eşkenar üçgendir değil mi? Eşkenar olursa düzgün olur. Dörtgenlerde olursa dörtgenlerin düzgünü nedir? Karedir. Bunun dışındakileri yani beşgen, altıgen, yedigen, sekizgenin özel bir ismi yok. Hani üçgendekinin özel bir ismi var. Eşkenar üçgen, dörtgendekinin özel bir ismi var. Kare. Ama bunun dışındakileri düzgün beşgen, düzgün altıgen, düzgün sekizgen şeklinde ifade ediyoruz. Şimdi özelliklerine baktığımızda da en kenarlı bir düzgün çokgenin bir dış açısı. Şimdi çokgenlerin genel özelliklerinde şunu görmüştük. Dış açılar toplamı neydi? 360'tı. N tane dış açı var ve hepsi birbirine eşitse bir dış açı ne olur? 360 bölü n olur. Şimdi bir iç açı formülü aslında şu. Yani az önce vermiştik zaten. Dış açılar toplamı n-2 çarpı 180. Hepsi birbirine eşit olduğu için bölü n diyorum. Fakat iki tane ayrı ayrı formül ezberlemek yerine bir iç açıyla bir dış açının yani aynı köşeye ait içle dışın toplamı 180 derecedir. Ben iç açıyı bulmak için o zaman ne yaparım? 180'den dış açıyı çıkartır mıyım? Aslında bu formül zaten buradan geliyor. O zaman 180 eksi 360 bölü n de diyebilirim. Buradan yapmak daha kolay diye düşünüyorum. Yani örneğin üstünden bakarsak aşağıdaki düzgün çokgenlerin iç ve dış açılarını bulunuz. Şimdi az önce söylediğim gibi dıştan gitmek daha kolay olduğunu düşünüyorum. Düzgün beşgen dediğine göre bir dış açı 360 bölü 5. 360'ı 5'e böldüğümde ne gelecek sonuç? 72. O zaman iç açısını nasıl bulurum? 180 eksi 72'den de nedir? 108'dir. Şimdi bu mantıkla diğerlerini siz kendiniz bulmaya çalışın videoyu durdurarak. Devam edelim. Düzgün altıgen mesela 360 bölü 6. Ne gelecek? Dış açısı 60 derece. İç açısı o zaman 180 eksi 60'tan 120 derece. Sekizgen 360 bölü 8'den 45. Dış açısı 180 eksi 45'ten 135. Düzgün dokuzgen dış açısı 360 bölü 9'dan 40. İç açı 180 eksi 40'tan 140. Ongen 360 bölü 10'dan 36.
İç açıda ne gelecek? 144. 12gen. 12genin iç açısı da 180 eksi 30'dan 150 derecedir. Şimdi özellikle beşgen ve altıgeni çok sık kullanacağız sorularımızda. Bunları eğer bu şekilde yanımıza bir yerlere alırsak soru çözerken aslında işimiz kolaylaşmış olur. Şimdi bakalım. Bir iç açısının ölçüsü 162 olan çokgen kaç kenarlıdır? Burada da şuna gidiyorum hemen. Yani dıştan dediğim gibi hani 360 bölü n olduğu için formülüm dış açıdan gitmem benim işimi kolaylaştırıyor. Şimdi iç açım 162 derece ise 180 eksi 162'den de 18 buluyor muyum dış açıyı? Bu durumda dış açı neydi? 360 bölü n'di. Yani 18 eşittir 360 bölü n'den n'i ne buluyorum ben? 20 buluyorum. Yani bu çokgen kaç kenarlıymış? 20 kenarlıymış. Evet, bir diğer örneğimiz yandaki şekil düzgün altıgen ise alfa kaç derecedir? Şimdi düzgün altıgense neydi? Tüm kenarlar birbirine eşitti. Tüm iç açılar eşit ve altıgenin bir iç açısını az önceki örnekte bulduk. 120 derece. Peki alfaya doğru nasıl geçiş yapabilirim? Şimdi şurada bariz bir şekilde görünüyor. 120, 25. Burayı ben nasıl bulurum acaba? 120 artı 25. 100, 145, 180'den çıkarttığımda 145'i ne buluyorum burayı? 35 derece buluyorum. Aynı şey 120 artı 20, 180'den 40'ı çıkarttığımda ne buluyorum? 180'den 140'ı çıkarttığımda da 40 buluyorum. Şimdi şurada bir gerçek adı iç bükey dörtgen. Hani aklınızda kalması için bunu füze demiştik, füze kuralı demiştik. Bir yan yatmış füze var. Füzenin neydi kuralı? Bu ortadaki yani 120 derece içeridekilerin toplamına eşitti. Burası 120 eksi 75 dersem alfayı ne buluyorum? 45 derece buluyorum.
Geçiyorum. Başka bir örneğimiz EDFBC. Bakalım EDFBC düzgün çokgenin ardışık köşeleri ve açıyı vermiş bana 60 derece. Düzgün çokgen kaç kenarlıdır? Şimdi yine gideceğim yer, yani çıkış noktam benim dış açı olacak. Şimdi şurası, şunlar eğer çokgenin köşeleri ise burada kalan açı çokgenin dış açısı. Aynı şey burası için de geçerli. Çokgenin dış açılarına alfa dedim. Çokgenin dış açıları alfa ise iç açılar nedir? 180 eksi alfadır. Peki aynı şekilde bir önceki sorumuzdaki gibi burada da bir yan yatmış füze var. Neydi füze kuralım? Ortadaki yani 180 eksi alfa neye eşit? İçeridekilerin toplamına. 2 alfa artı 60. Bilinenleri bir tarafa, bilinmeyenleri diğer tarafa topluyorum. 120 eşittir 3 alfa. Alfa buradan ne geliyor? 40. Şimdi bu bulduğum şey ne? Çokgenin dış açısı. Peki çokgenin dış açısı 40 sa ne yapıyorum? Dış açı formülüm 360 bölü n'di. Yani n buradan ne olur aslında? 360 bölü 40'tan da ne gelir? 9. Yani benim bu çokgenim 9 kenarlıymış. Başka bir örneğim ABCD düzgün çokgenin ardışık köşeleridir. DAE açısı 18 derece olduğuna göre çokgen kaç kenarlıdır? Aslında burada hemen bir kestirme yol verebilirim sizlere. Şimdi ben şu köşegeni çizdiğimde her biri köşegenler arasında kalan açılar çokgenlerde birbirine eşittir. Şunu diyebiliriz. Çokgenlerde köşegenler arasında kalan açılar birbirine eşittir. Yani burası 18 ise bakın 18 bir kenar görüyor. O zaman burası da nedir? 18'dir. Aynı şekilde burası da nedir? 18'dir. Peki bu düzgün çokgen olduğu için burası ne gelecek? 18 gelecek. Peki yani şunu uzattığımı düşünürsem ABC bir üçgen, 18 18 bir dış açı kendisine komşu olmayan iki iç açının toplamına eşit. Buradaki 36 benim çokgenimin dış açısı mı oldu? 36 da neye eşitti o zaman? 360 bölü n'e. N buradan nedir? 10 kenarlıdır.
Gelelim klasik. Düzgün beşgen ve içerisine eşkenar üçgen yerleştirilmiş. Şimdi eşkenar üçgen, kare, düzgün çokgenler çok kolay görünür. Yani ne var bunda? Hepsi birbirine eşit, bütün kenarları eşit ama ben eşitliği göstermediğim sürece soruları kaçırabiliyorum. O yüzden eşkenar üçgeni veya kareyi veya işte düzgün çokgenleri çok basite almayıp ne olursa olsun eşitliklerimizi gösterelim. Şimdi düzgün beşgen diyor değil mi? Düzgün beşgende nedir? Beş kenar birbirine eşittir. Düzgün beşgenin neydi bir iç açısı? 108 dereceydi. Bu cebimde. Eşkenar üçgense neresi eşkenar üçgen? CFD eşkenar üçgen. O zaman bunun da üç kenarı eşit midir? Eşkenar üçgenin iç açıları neydi? 60 dereceydi. 60, 60, 60. Peki düzgün beşgenin bir iç açısı 108 dereceydi. O zaman buraya ne kalıyor? 48 kalıyor değil mi? 108'den 60'ı çıkartırsam 48 derece kaldı. Peki yaptığım bu işaretlemelerden ben bir şey daha yakaladım. Bakın yaptığım işaretlemelerden FDE üçgeninde ikizkenar mı geldi? FD ile DE eşit değil mi? Bu iki eşitin birleştiği yer burası tepe, diğer ikisi birbirine eşit. Yani buralara da ben Y, Y diyebilirim. 2y artı 48 neye eşit? 180'e. 2y buradan nedir? 132. 2'ye böldüğümde de y'yi ne buluyorum? 66 buluyorum. Peki burası da yine E'nin tamamı bakın düzgün beşgenin içerisinde. Yani x artı y aslında kaç derece? 108 derece değil mi? Y'yi ne buldum? 66. Hemen 108'den 66'yı çıkartıyorum. Ne buluyorum? Burayı da 42 derece buluyorum.